Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber yine takipçi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi 24.400 tane takipçiye sahip Instagram hesabımızı 100.000 tane takipçi çıkarma konusunda bir seri başlatmıştık. Gelin bu videoda yine aynı şekilde bu hesaptaki takipçi sayılarını arttıralım. Bizler bu işlem için anabayiniz.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tümünü geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Site içerisinde birçok sosyal medya platformu var. İstediğinizi kolay bir şekilde inceleyebilirsiniz ve hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bizler ana sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak buradan ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması asla Instagram hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayım. İsterseniz derseniz ilk olarak arkadaşlar Instagram hesaplarımıza takipçilerimizi nasıl gönderebiliriz sizlere bunlardan bahsedeyim. Daha sonra ücretsiz ücretli kısmına falan geçiş yaparız. Tıkladım kategori bölümüne. Burada yine aynı şekilde birçok sosyal medya platformunda hesaplarımızı geliştirebileceğimiz seçenekler bulunuyor arkadaşlar. Instagram, TikTok, Twitter gibi birçok seçenek burada mevcut. İstediğinizi kontrol edebilirsiniz tabii ki de. Ben buradan geliyorum ve Instagram bölümüne yerleşiyorum. Instagram'da Türk takipçiler, kadın takipçiler, organik takipçiler, yabancı takipçiler şeklinde birçok seçeneğimiz burada mevcut. Ben buradan mesela hangisini tıklayayım? Örneğin yabancı kısmına tıkladım mesela. Servis bölümüne tıklayarak buradan da bir tane servis seçmem lazım. Yine aynı şekilde hem normal servisler var, hem değerlendirmeye gerekmeyen servisler var. Hem de arkadaşlar güvenilir organik servisler vesaire var. İstediğiniz seçim yapabilirsiniz tabii ki de. Biz mesela bir tanesine tıkladık. Geliyoruz Instagram hesabımıza. Hemen profil linkimizi kopyalıyoruz ve bunu link bölümüne yapıştırıyoruz. Son olarak atmak istediğimiz takipçi adedine giriyoruz. Örneğin mesela 500 tane arkadaşlar ben hesabıma takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 500'ü. Sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimizi şu anda site içerisinden vermiş durumdayız. Artık benim Instagram hesabıma 500 tane takipçi gelecek ve bu sayede hesabımdaki takipçi sayısı güzel bir şekilde artış göstermiş olacak arkadaşlar. Site içerisinde hemen gelip bakiye kısmına geldiğimizde burada istediğiniz ödeme yöntemini kullanarak siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Veya sayfayı aşağıya kaydırdığınızda bakın 4 farklı burada görev mevcut. Buradaki görevlerin herhangi bir tanesi yaparsanız bakiye kazanabiliyorsunuz. Bir de satış ortaklığı bölümüne geliyoruz. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar site bizlere bir davet link veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini site çekip bakiye yatırırsak o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye de site içerisinde kullanabiliyoruz. Siparişler bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık sadece ama sadece Instagram hesabımıza takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bakın gelmeye başlamışlar. 24.424 tane takipçi ulaşmışız. Bunlar daha da artış göstermeye devam edecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.